Selamlar, hoş geldiniz. Yeni videoda karşınızdayım. Gusion'la MMR kasmaya devam ediyoruz. Pek MMR kasma da sayılamaz aslında. Neden sayılamaz? Çünkü öyle aman aman girip bir MMR kasmıyorum. Daha doğrusu kasamıyorum. Şimdi bir deneme yaptım abi. Sürekli girip <clears throat> oyun oynayıp bakalım MMR kasılacak mı diye cidden merak ettim. Ama şunu fark ettim ki <laughs> kasılmıyor arkadaşlar şu an. Ben sezonu çok kötü başladım. Nedense bilmiyorum. Geçmişimi göstereceğim. Full oynadığım maçlar ama loss aldığım maçlar diyebilirim. Onlarda da MR alamadım. Yani bayağı bir sıkıntı durumdayım diyebiliriz açıkçası. Mid oynuyoruz. Taşlaştırla Gusion piyasada der. Kardeş niye böyle bir şey yapıyorsun mesela? Niye yani? Oğlum bunların dolaşımı kim? Hı? Vay canına. O da iyi. Ne diyeyim? Yani öyle diyebilirim. Onu almaya pek de gerek yok kanka. Boş ver, öleceksin. Boş ver, öleceksin. Gerek yok. Çık. Zorlamana gerek yok. Yani demek istediğim sezonu çok kötü başladım nedense. O Q çok iyiydi. Bilmiyorum. İlerleyen zaman düzelir mi? Tabii ki de bu ilerleyen zamanda belli olacak. Kanka bir minyonumu salar mısın artık ya? Tam agresif yapıyorsun. İyi hoş da. Yapma gözünün yağını yediğim. Şaka maka vuruyor da tek başına vurduğu hasara bak. Taşlaştırı nasıl kullandım gördünüz mü? Aptaldım. Ben mesafe yeter diye düşündüm ama ne mesafesi? Mesafe falan yetmedi. Şunu da alayım. Güzel. Şimdi ne farmdayız? 2666. Şimdi taşıştır denen bir faktör yok bende. O yüzden biraz temkinli oynamam lazım. Kesin oğlum adamı. Tamam güzel, ultiyi aldı, en azından düşer o. Gibi düşünüyorum en azından. Kesemedim mi? Kanka şaka yapıyorsun herhalde. Harbiden düşüremedim mi? Yuh ya. Oo, üstüne üstlük bir de öldün. Harbi embesilsin kardeş ya. Ben de öleceğim şimdi. En azından Minotaur var. Güzel. O skoru çekti en azından. Şimdi dayı ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şu İRT'yi aslında bir kere yememiz lazım ama nasıl yiyeceğiz ben de bilmiyorum.
Aynen sende kalsın, hatta ben üstüne öleyim, tamam mı? Aptal seni. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Neyse hadi bir şey demeyeceğim. Adam farmı bile benden daha fazla. Alma şu farmı artık, alma. Çık midimden çık ya. Allah. Farmımı alma alma. Allah. Oğlum ne embesiller var ya. Adam inatla farm alıyor benden. Kesemedi. Tamam her türlü öldü zaten. Güzel. Kardeş siz niye farm alıyorsunuz Allah aşkına? Farm almasana. Alma farm. Of. İyi, bütün kahpeliği ben yapacağım o zaman. Hiç sıkıntı yok. Vallahi kahpelik yaparım. Skorları da çalacağım inşallah. MS'in baya kötü nedense bilmiyorum da. MS baya kötü. Adamın 2K farm benden üstünlüğü var ya. La gitsene oğlum şu midden. Embesil anlamıyor herhalde. Düşman kayıp beyler, dikkat edin. Çok güzel. Özel 2'de 2 aldım. Beyler benden daha bir şey çıkmaz zaten. Tam onu da kestiniz mi? Hadi oğlum. Tam kesti kesti. Onu her türlü kesti. Güzel. Ölmek için de değil zaten 2'de 2 aldım ben oradan. Gel Lord'a gir direkt oğlum. Lord'a gir, bekleme hiç. Mid de mantıklı ama Lord alsa daha güzel kaplumbağa yani. Şimdi dayı. <clears throat> Kaç seviye? Ay, 2400 farm. Yani ne diyeyim? Alamıyoruz. Farm alamıyoruz şu salak yüzünden. Çıkmıyor ki salak. Ama iyi doğruluyor. Helal olsun. Daha bu sefer düştü galiba. Aynen öyle düştü. Çok kaşındı çünkü bence. Güzel doç attık da. O kaplumbağa herhalde yediler mi kaplumbağayı? Yo. Kaplumbağayı saldılar ya.
Çok güzel. Beklediğim hamle de buydu. Ben bir kalite gördüm aynen. Kaplumbağa şey aldı. O kadar <laughs> acı ya bakayım yorumlara yazacaklar kanka. O kadar ağladın. Al 4 skor aldın. 6 dakika 6'da. Ya ne yapayım ama? Yani haklıyım arkadaşlar. O almaması lazım onu yani. Onu aldıktan sonra ne anlamı kalıyor ki? Hani Minotaur niye benden fazla farm oldu? Ki fazla farmı da az yok yani, hala geçebilir beni şu an baktığınız takdirde. Güzel. <clears throat> O değil de o adam bana aşırı bilendiğine %100 eminim ya. Adamı 3 tur ben kesiyorum. 3 mü oldu? Aynen 3 oldu. 3 skorum da ondan yani. Midi açacağım direkt. İnşallah açarım. Leşte zaten altta her türlü kendini idare edebiliyor. Böyle adam görmek cidden çok insanı mutlu ediyor. Ve Guinevere'in üst tarafı açması da çok mutlu edici. Arkadaşlar bunlar harbiden videoda denk geliyor ya. Normalde oyun giriyorum. Yemin ediyorum sizlere böyle tipler gelmiyor. Sürekli AFK tipler geliyor. Satan tipler geliyor yani. Sürekli. Öyle ama burada yok ya, bu kuleyi sattı o zaman güzel. O da bizim mid boşta yani. O da gitmez inşallah diyeceğim. Tamam güzel. Kutsal kristal çıkacağım. Ya buraya oynamak çok tehlikeli değil mi ya? En azından bir skor aldık. Evet orada bir eleman gördüm. Şunu reis ne yapsın adam tek başına ya? Ha ultim yok biliyor musun? Her şey attın güzel doğru. Oğlum Minotaur ne vuruyor lan? Giderim de ölürüm ya, gerek yok. Belki de kesemem o adamı. Skill bekletiyordu çünkü veya belli. Da yine düştü. Oğlum üzüldüm lan adama. Harbi söylüyorum üzüldüm ha. O da gitti. Bum. Güzel tutturdu. Hadi manyak. Manyağını al bence. Hatta vahşi bile atar o adam. Bum manyak. Vahşi geliyor. Gir vahşi. Bak gir vahşi. La oğlum la. O nasıl bir ulti? Gözlerim karardı yemin ediyorum. Vahşi. Helal kardeşim. Olsun. Attım attı. Attım attı aga. Ben buna bakarım kardeş. <laughs> Dakika 8. Oyunu bence hızlı bitirmeyek ya. Çok hızlı bitiyor oyun şu an. Şuraya da çökeceğim hemen. İnşallah çökersem. Julian gelmezse mecburen kaçacağım. Tamam Julian yok. Büyük ihtimal alırım. Aynen. Editör falan da kayıta da orada.
Biraz oyun uzasak mı ya da ne diyorsunuz ya? Tamam, ben buna çöktüm. Sana hadi şu ormanları bırakacağım. Biraz kasıl diye. Oyun uzasın diye aslında yapıyorum bunu. Yoksa o üst ormanlara falan komple çökerim yani. Şimdi kayıtta ya şurada bekliyor ya da burada bir yerde bekliyor büyük ihtimalle. <clears throat> Burada yoktuysa yön değiştirmiştir büyük ihtimalle. Üste gitmiş lan. Benim rotasyona bak Allah aşkına ya. Adam bir de gördüğümü zannediyorum. Ha, bu arada arkadaşlar bakın buraya kadar izlediyseniz söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. 2000 abonede güzel bir çekiliş yapacağım. Harbiden haberiniz olsun. Yani güzel bir çekiliş sizi bekliyor diyebilirim. Bundan her türlü emin olabilirsiniz. Tutmadı Q. Bu arada bizim desteği yedi. Güzel bir çekiliş yapacağım. Tekrardan söylüyorum. Hype puanı atmayı da unutmayın. Yorumlara yazarsanız daha çok keşfete çıkıyoruz. O yüzden yorumlar yazmanız bizim için çok önemli. Onu da böylelikle söylemiş olayım. Leste'yi yedik. Yediler. Yani o yandan biraz kötü oldu evet. Dur bakalım bir şekilde halledeceğiz. Belki şey free verir. Diyeceğim de vermiyor. O zaman gel. Gel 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 gel. Gördü aynen. Ulti atacak mı? Atacak mı? Şu minyonu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Tamam, o her türlü öldü zaten. Şimdi hata yapmamaya çalışıyorum arkadaşlar. MVP bende kalamayabilir. Çünkü eleman vahşi attı diye bir olay var biliyorsunuz. Oo, çok iyi. O da iyi. O da bende kalmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Haşhaştır bastım ki hatta bende kalsın diye bilerek ama olmadı. Şu maviye çökeceğim. İnşallah laga loga yapmaz eleman. Çökmek zorundayım açıkçası. Çünkü harbiden enerji yetmiyor abi. Abi minyatürün farmına bak ya. Benden fazla farm var. Harbiden ayıp yani. <clears throat> Evet, jobumuzu çıkacağız. Şimdi Lord'a girmek gerek mi acaba ya? Girelim mi? Hadi girelim, action olsun bari, ne diyeyim. İnşallah bu ülkede yanan ben olmam da. Yeni çünkü red'e doğru koştu. Kayıta bir yerde pusuyor olabilir mi diye düşünüyorum da. Bunu ben alsam şöyle zınklatsam güzel olur. Tamam, bende kalması güzel oldu. Sırf şu an MVP almak için aslında bir kere ölüm verdim de daha ölmemem lazım. Nereden bakarsan bak. İnşallah alırız MVP'liyi. Şimdi teke tek Yuzong'a bir de Athena çıkıyor belli ki eleman. Aslında bir felaket tellali atmam lazım. Eskiden felaket tellalıydı şu Starlink tırpanı. Öyle hatırlıyorum. Çok item değiştiği için arkadaşlar emin olun.
Ben hep eski yönle hitap etmeyi daha çok seviyorum açıkçası. O yine bir manyak geliyor. Ben size söyleyeyim beyler. Vallahi yine bir manyak geliyor. <laughs> Güzel de bitti galiba ya. Bu da bende kalmadı. Yok arkadaşlar, bitti. Ve bitti aynen. Evet, yine kısa maç oldu ama benim geçen attığım maç yine arkadaşlar uzundu. Bir 20 dakikalık video vardı biliyorsunuz. Bu videoluk böyle olsun. Hani 7 dakikalık bir video oldu. Farkındayım hemen. Yine de bence çok basit normal bir maçtı. MVP'li tabii ki de vermiş olduk. Çünkü eleman uçtu gitti yani diyebiliriz. Oo, ne MVP'li? Zaten minyatür MVP olmuş. Vay canına. Karşı takım cidden ağır kötüydü. Kayıta Hatırlan Hollanda mı oluyor değil mi? Hollanda No 5 oluyor herhalde. Yani böyle güzeldi bence. Ama Minotaur harbiden iyiydi. Bak Minotaur'un tek sıkıntısı abi o aptal gibi o benim minyonları almasıydı. O da bence çok büyük hata. Hala da savunmuyorum. Ne kadar MVP olsa, ne kadar iyi oynasa da almamalı abi. Yani hatta bir güncelleme gelecek diye duydum. Şey güncellemesi artık tanklar minyondan ya da ormancının kestiği ormandan altın alamayacak diye bir olay duydum. Artık kendi vurduğu takdirde hani rakibe vurduğunda altın alacak diye bir olay duydum. Bilmiyorum ne kadar doğru ama öyle bir şeyler duydum. Bu neymiş? Lübnan herhalde. No 2'in Almanya falan. Bu da Filipinler. Neyse. Ha bu arada sizlere geçmişimi göstereyim şöyle. Geçmiş nerede? Şurada şeyime bakacağım da bir. Ha nerede? Aynen şöyle. Bakın geçmişim şöyleydi arkadaşlar. Bu dünkü açtığım maçtı. Şu maçı <laughs> keşke video çekebilseydim, sizlere paylaşabilseydim ama olmadı. Bakın şöyle başladım. Burada loss aldım. Bayağı iyi oynadım bu arada ama loss'umuzu her türlü aldık. Bu maçı kazandım. Ondan sonra bu maç loss aldım. Bayağı kötü oynadım. En kötü oynadığım maç buydu. Sonra bu maçı oynadım. Loss aldım. İkimiz Hanabi ile oynadık. Adamlar 4 kişi oynadı. Bu maçı oynadım. Loss aldım aynı şekilde yine. Ondan sonra bu maç aynı şekilde yine loss. Sonra şu maç aynı şekil. Ha bunu kazanmışız pardon. Bunu kazandım. Sonra bunu kaybettim tekrardan. Bakın gördüğünüz gibi. Ya kötü oynadığım maç da yok açıkçası. Hani hepsini oynamışım. Bu maçta loss aldık. Yapacak bir şey yoktu. Bu maç da aynı şekilde loss. Bu maçı kazandım falan tamam. Bunlar zaten videoluk maçlarda gibi hatırlıyorum. Neyse böyle yani. Yani her maç kazanmıyorum arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. O hiç kimse de bence olamaz baktığınız takdirde. Şöyle sezona baktım genel olarak. TR sezonunda şu an 40. 43.'üyüm. Yani aktif oynamıyorum arkadaşlar. Oynadığımda zaten hep yeniliyorum. Ya yeniliyorum ya kazanıyorum. Zaten solo giriyorum. Hani tek başıma giriyorum. Yani ekip girmediğimi zaten biliyorsunuz. Ve böylelikle bu şekil İstanbul falan derken öyle. Neyse kendinize iyi bakın. Adios. Bay bay.